Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi yanımızda Murat arkadaşımız var. Eşiyle birlikte iki Özbekistan vatandaşı arkadaşlarım. Eşi de Özbekistan vatandaşı Nadir abla. Şöyle pasaportlarını göstermek istiyorum. Ee, Polonya işçi vizelerini bugün itibariyle arkadaşlarımızın da aldık. Vizelerini de göstereyim. Bize geldiler, sabrettiler. Bizimle birlikte bazı süreçleri yaşadılar. Randevu sürecini yaşadık, başka süreçleri yaşadık. Ama sonunda pasaportlarıyla vizeleriyle kendisine teslim ediyoruz. Arkadaşlarımızı uğurlayacağız. Yeni bir hayata başlayacaklar Polonya'da. Bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyoruz. Bol kazanç diliyoruz kendilerine. Ee, Murat Bey'e pasaportunu vereyim. Eşinin pasaportunu da kendisine teslim edeceğiz. Çalıştığı için bugün gelemedi kendisi. Şöyle e, Murat Bey'in de bizimle ilgili birkaç düşüncesi, görüşü vardır. Onları da alalım. İsterseniz kendi dilinizde söyleyebilirsiniz. İsterseniz bu da ablamın sözleşmesini de veriyorum size.
Teşekkür ederim herkese. Evet. Yani size de Tuncay Bey'e de teşekkür ederiz. Yani ne diyecek? Gelsin yani herkes alsın vizasını. İşte işlemler yapılsın. Yani böyle.
Hayırlı olsun abi.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar dileriz.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Bizi izlemeye devam edin. İnşallah yeni e, vizelerde, yeni mutlu haberlerimizi de sizinle birlikte paylaşacağız. Görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyoruz.